Tebrikler. Gene çok güzel sundun hava durumunu.
Ay çok mersi Keremcim de ben bir şey yapmadım. Hava zaten güzeldi. Ne iş öyle fiskos miskos?
Mustafa kanala biraz daha renk lazım diyor.
Ay o kolay canım. Benim bir tane pembe bir rujum var. Ben onu sürerim yarın, gelirim kanala, kanala renk gelir.
Ya Arzu, şu esprilerin beni öldürecek.
Yani Mustafa kanalı nasıl daha fazla seyrettirirze takmış.
Ay o çok kolay canım. Ben şimdi sadece buranın hava durumunu sunmam. İstanbul'un, Ankara'nın, şimdi New York'un, ondan sonra Real Madrid'in, bir de Bayern Münih'in de hava durumunu sunarım. Böylece oradaki seyirciler de televizyona kilitlenir.
İyi de Arzu, ya oradaki televizyonlar bizim kanalı çekmiyor ki.
Ay o kolay canım. Buradan bizi çeken birkaç televizyon bulup orada satacağız, olup bitecek.
<laughs> İlahi Arzu ya.
Ee, ee, yani oluyor mu? Tamam mı?
Sus Arzu ya, sus. Allah aşkına sus ya. Altıma gömeceğim.